Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ın ilgilendiği yıldız orta sahadan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Yeni sezon öncesi Avusturya'da kamp çalışmalarını sürdüren Galatasaray bir yandan da kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Son olarak İspanyol sol bek Angelino'yu renklerine bağlayan Sarı Kırmızılılar bu kez de Arsenal'ın yıldız ismi için harekete geçti. Galatasaray yeni sezon çalışmalarını Avusturya kampında sürdürüyor. Transferde hareketli saatler yaşayan Galatasaray taraftarı yeniden ayağa kaldırmak için harekete geçti. Geçen sezondan beri kadrosuna kattığı yıldızlarla taraftarın beklentisini yukarı çeken Cimbom'un yeni hamlesi çok konuşulacak. Takvim'in haberine göre Cimbom, Arsenal'da forma giyen orta saha oyuncusu Jorginho'yu listesine ekledi. Aslan, 31 yaşındaki yıldız oyuncu için Arsenal'da henüz resmi bir teklifte bulunmadı. Oyuncunun menajeriyle temasa geçerek Cimbom transferin şartları masaya yatıracak. Oyuncunun maaş beklentisine göre hareket edilecek. Bilindiği gibi Galatasaray geçen sezon Arsenal'dan Lucas Torreira'yı 6 milyon avro karşılığında kadrosuna katmıştı. Jorginho için Okan Buruk'un da oldukça istekli olduğu öğrenildi. 157 maçta 21 gol. Jorginho Arsenal ve Chelsea ile Premier Lig'de 157 maça çıktı. 21 gol atarken 6 da asiste imza attı. Öte yandan Galatasaray, PSG forması giyen Arjantinli ön libero Leandro Paredes için de girişimlerini sürdürüyor. Galatasaray, Jorginho veya Paredes'ten birini transfer ederek kadrosunu daha da güçlendirmek istiyor. 48 kez milli oldu. Galatasaray'ın transfer etmek istediği Jorginho 48 kez İtalya milli takım formasını giydi. Görev aldığı maçlarda 5 kez fileleri havalandırdı. 6 numara dışında 8 numarada da görev yapabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncunun kariyerine biraz sizlere bahsedelim. Evet arkadaşlar, oyuncunun güncel yaşı 31 yaşında ve güncel piyasası arkadaşlar 25 milyon avro. Oyun takımına bakarsak arkadaşlar, İtalya'nın Hellas Verona takımında U19'da başlamış kariyerine. 2010 yılında profesyonel imza atmış Hellas Verona, yani profesyonel bir oyuncu olmuş. Oradan yine başka bir İtalyan takımı San Boniface'e kiralık olarak gönderilmiş. Tekrar geri gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra ise arkadaşlar Hellas Verona'da 3 sene top koşturmuş ve Napoli'ye 2014 yılında devre arasında 9,5 milyon avroya transfer olmuş. 4 sene Napoli'yi performans gösteren Jorginho gene yaz transfer döneminde geldiği zaman Chelsea'ye 57 milyon avroya transfer olmuş 2018 yazında.
Ve arkadaşlar, orta toplam 5 senesini geçiren Jorginho bu sezonun devre arasında, yani kış transfer döneminde Arsenal'a 11.300 milyon avroya transfer olmuş arkadaşlar. Şu anki değer arkadaşlar 25 milyon avro. En yüksek değeri ise 65 milyon avro. Baktığım zaman arkadaşlar sözleşmesi ise 30 Haziran 2024'te bitiyor ve bir sene daha sözleşmesi bulunuyor arkadaşlar. Oyuncu kadroya katılırsa arkadaşlar, benim kendi düşüncem bir yıl kiralık olarak opsiyon da koydursa büyük ihtimal opsiyon koydururlar. Ki bu 20'den aşağıda olmaz. O yüzden hani bu tabii ki Erden Timur'a bağlı bir durum. Güzel oyuncu. Henüz 31 yaşında ve daha da 200 sene ligimizde oynayabilir arkadaşlar. Ben bu seviyede olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda bulunan soru işareti varsa yorumlara belli etmeyi unutmayın. Ve kanalımıza halen de abone değilseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir dahaki transferlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Son olarak da arkadaşlar, bugün Avusturya'nın yapacağımız hazırlık maçında kaç kaç biter skor tahmini, yani topluluk veya yorumlara atacaksanız çok atacağım. Oradan şey yapabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Hayırlı.